İstanbul'da bir sokakta yaşanan gaz kaçağı panik dolu anlar yaşattı. Mahalle sakinleri ise gaz borularının kasıtlı olarak kesildiğini iddia etti.
Kasıtlı olarak kapının önünde gazı kesmişler. 90 kasıtlı boruda bıçakla kesilme şeyi var.
Hı hı.
Başka bir şeyle kesilmez. Doğalgaz borusunu niye kessinler ki? Yani kasıtlı olarak diye düşünüyoruz. Normalde boru doğalgaz şeyleri şeyden, demirden, bu plastikten bir şey.
Hı hı.
Bunu muhtemelen kasıtlı olarak kesmişler bu binada oturan eski kiracılardan ev sahibiyle aralarında problem geçmiş galiba.
Hmm.
O yüzden kesmiş olabilirler diye düşünüyorum.
Olay İstanbul Esenler'de meydana geldi. Sokaktan yoğun bir ses geldiğini duyan mahalle sakinleri sesin kaynağını bulmak için dışarı çıktı. Etrafta inceleme yapan mahalleli sesin hasar görmüş bir doğalgaz borusundan geldiğini duyunca durumu itfaiye, polis ve İKİTAŞ ekiplerine bildirdi. Kısa sürede olay yerine giden ekiplerce bölge güvenlik çemberine alındı. Ekipler tarafından önce sokağa gelen gaz kesildi, ardından hasar görmüş boru tamir edildi.